Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Sigaramın Dumanına Sarsam Saklasam Seni şarkısının keman notalarını vereceğim. Birlikte şarkıyı inceleyeceğiz. Kolay bir şekilde bu şarkının üstesinden geleceğiz. Hemen notaları görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 24 ölçüden oluşuyor şarkımız. 4 satır notadan bahsediyoruz. Sol anahtarının sağ tarafında bakın bir bemol işareti var orta çizgide, yani Si çizgimizde. Bu şarkıda Si notalarının Si bemol olarak basılacağını söylüyor. Ayrıca arkadaşlar Do notaları da Do diyez olacak. Ama onu donanım kısmına yazmadım, ölçülerin içine yazdım. Şimdi keman üzerinde Si bemol ve Do diyez notalarını göreceğiz. Başka neler var? 4 dörtlük ölçümüz var. Düz bir ritmi var şarkımızın. Bakın ilk ölçüde arkadaşlar ilk La notası, yani A harfiyle gösterilen La notası ve B harfiyle gösterilen Si notasının üstünde işaretler var. Bir V harfi var arkadaşlar. V şeklinde ve V'nin sol tarafında da bir yarım bir kare var arkadaşlar. Bu itme ve çekme anlamına gelen semboller. V şeklinde olan iterek çalmamızı, kare şeklinde olan ise çekerek çalmamızı söylüyor. Bakın burada zaten birbirine bağlı notalar var. Mesela ikinci ölçüde, üçüncü ölçüde, dördüncü ölçüde. Burada arkadaşlar bağlama yöntemiyle ne yapacağız? <clears throat> Bu notaları çalacağız. Bu notayı çalarken yayımızı iterek mi yoksa çekerek mi çalmamız gerektiğini belirten işaretler var. Bu işaretlere dikkat ederek çalmamız şarkının akıcılığı için ve bizim rahat bir şekilde onu çalmamız için çok önemli. Bunlara değineceğiz. Ne yapıyoruz? Birinci ölçüden çalmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 çaldık arkadaşlar. Dördüncü ölçünün sonunda bir röpriz var. İki noktalı bir çizgim var. Beni başa atıyor. Tekrar ilk 4 ölçüyü çalıyoruz. Sonra 5, 6, 7, 8 devam ediyoruz arkadaşlar. 12, 13. Bakın 13'ün de başında var. 13 ve 16 arası da tekrar edilecek. Oradan görebiliyorsunuzdur. Sonra 17, 18 derken arkadaşlar 24. ölçüde ne yapacağız? Şarkımızı bitireceğiz. Videonun sonunda ise ne yapacağız arkadaşlar? Kesintisiz olarak bu şarkıyı çalacağız. Siz de ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz. Şimdi ise ölçü ölçü şarkımızı inceleyeceğiz. Birlikte öğreneceğiz. Evet. Önce Si bemol ve Do diyez notalarını gösterelim arkadaşlar. Şimdi Si bemol. Önce La telindeki Si'den başlayalım arkadaşlar. Sol telindeki Si'den başlayalım arkadaşlar. En kalın telimiz sol teli. Sol telinde normal parmak konumlarımız neydi? Bir boşluk bırakıp La basıyorduk. La ve Si arası yine boştu. Si ve Do arası boş değildi arkadaşlar. Yapışık. Şöyle. Evet. Şimdi La, Si, Do, Si bemol dediğimiz şey arkadaşlar burada Si'nin Do'dan ayrılıp bir önceki notası olan La'ya ne yapması? Yapışması. Budur arkadaşlar. Si'yi normalde Do'nun kankasıydı. Ayırıyoruz. La'nın kankası oluyor. Yani ne yapıyoruz? La, Si bemol, Do şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ama burada Do'lar da diyezdi arkadaşlar. Hazır hemen parmağım Do'dayken onu göstereyim. Bu şarkıda Si'ler bemol, Do'lar diyezdi. Yani şöyle bir Do basmayacağız arkadaşlar. Nasıl bir Do basacağız? Şöyle bir Do basacağız. Bakın.
Sol telinde do'yu serçe parmağımızı kullanacağız. Yani şöyle bir parmak konumu alıyoruz. Evet. Gelelim La teline arkadaşlar. La telinde ne yapıyorduk? Yine bir boşluk bırakıp Si basıyorduk. Sonra Do basıyorduk hemen dibinden. Ve Re notasını basıyorduk. Şimdi Si bemol arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Yine Si'yi Do'dan ayırıyoruz. Telimizin başlangıç yerine hemen La notasının dibine basıyoruz arkadaşlar. Boş tel La'ydı. Hemen dibinden baştan parmak yerinden alıyoruz. Do diyez yapacağız bir de arkadaşlar. Do'da normal yeri burasıydı. Do'yu da kimin kankası yapıyoruz? Diyez yaparak aslında. Re'nin bir sonraki notası olan Re'nin kankası yapıyoruz. İşte La telindeki parmak konumlarımız da böyle. Si bemol, Do diyez, Re. Tamam. Şimdi ölçü ölçü arkadaşlar şarkımızı öğreneceğiz. Güzel bir şarkıdır. Bu şarkıda bu bağlanmış notalar arkadaşlar size çok güzel pratiklik kazandıracak. İlerleme kaydedeceksiniz bu şarkıyla. O yüzden bu bağlı olan notaları lütfen tek yayda çalmaya çalışalım. Şimdi birazdan öğreteceğiz. Hemen birinci ölçümüzden başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Birinci ölçüm ne diyor? Bir vuruşluk bir bekleme yap diyor. Sonra yarım yarım la si. Bakın çekerek la, iterek si yapacağım arkadaşlar. Şimdi belirgin olsun diye la si dedim arkadaşlar. Üzerinde çekme itme sembolü olmayan notalar için ne yapacağız? Nerede kaldıysak oradan devam edeceğiz. Şimdi mesela la'yı çektim. Si bemolü ittim. Şimdi do diyezi ne yapacağım? Çekeceğim. Çünkü sıra çekmede. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Çek, it, çek, it, çek, it. Ama ikinci ölçüde bakın. Ne yapıyorum? Çekerek 4 notayı seslendiriyorum. Bakın B, C, B, A yani Si, Do, Si, La notasını seslendireceğim. Hemen başlayalım. Şimdi yarım yarım La, Si bemol yapıyorum. Evet. İlk iki notam arkadaşlar. Çektim, ittim La, Si. Sonra Do diyez yapacağım. La telinden. <coughs> En son ise La yapıyorum arkadaşlar. Yani şu. La, Si, Do, La. Bakın ne yaptım birinci ölçüde. Yarım yarım La, Si dedim. La, Si, Do, La. Do ve La'yı, Do diyez ve La'yı ne yaptım arkadaşlar? Birer boşluk çaldım. İkinci ölçüye geçiyoruz. İşte arkadaşlar hemen şimdi burada dediğimiz şeyi yapalım. Şimdi yayımı çekerek 4 nota çalacağım. Önce notalarım neler bakalım. Si bemol, sonra do diyez, sonra tekrar si bemol, sonra la arkadaşlar. Aslında hepsi la telinde ve iki parmağımı kullanıyorum. Boş tel değil pardon, si ile başlıyorum. Şöyle yapacağım arkadaşlar, bakın dikkat edin. Yayımı sadece çekeceğim aşağıya. İtmeyeceğim hiç. Bakın sadece yayımı çekiyorum. İşte bu arkadaşlar. Ne yaptım? Tek yayda bunları bağladım. Çekerek çaldım yayımı ikinci ölçüdeki 4 notayı. Hemen bir daha yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar çalışırken lütfen yavaş çalın. Sonra hızlanıyoruz. Çalışırken şöyle çalacaksınız. Sonra yavaş yavaş bunu tekrar ede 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 ne yapıyorsunuz? <clears throat> Evet, bir şarkıyı çalarken bir de şarkının önce zorlandığınız yerlerini sık sık tekrarlayın. Hemen böyle devam etmeyin, bitirmeye çalışmayın şarkıyı. Zorlandığınız yerleri önce kavramaya çalışın. Evet, ikinci ölçüyü çalıyorum şimdi. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Bakın çekerek si do si la yaptım. Sonra iterek ne yapıyorum arkadaşlar? Devam ediyorum. Artık iterek çekerek demeyeyim ben. Sıraya gittiğimizi biliyorsunuz. Çekiyoruz, itiyoruz, çekiyoruz, itiyoruz. Sadece bağlanmış notalarda ne yapıyoruz? Onu tek yayda seslendiriyoruz. Şimdi si do si la dedik. <clears throat> İki vuruşluk bir sol var arkadaşlar. Re telinden. Sol, fa, sol. Bakın sonra fa diyez sol yapıyorum arkadaşlar. Yine re telinden. Fa diyez hemen solün dibi. Yani şöyle ikinci ölçümü baştan çalmam gerekirse. Si do si la sol, fa sol, fa sol yaptım arkadaşlar. Üçüncü ölçüye geçiyorum. Üçüncü ölçüde yine bağlama var arkadaşlar. Boş telle başlıyoruz. Bakın boş tel la ile. Ama burada arkadaşlar sizi yorabilecek şey var. Bakın üçüncü ölçüdeki ilk dört notaya bakıyoruz. La si la kısmı çok kolay. Şöyle parmağımızı koyup kaldırıyoruz birinci parmağımızı. Ama arkadaşlar en son solü ne yapıyoruz? Şöyle kolumuzu şöyle kaldırarak arkadaşlar ne yapıyorum? Diğer tele atlıyorum. Yani şunu yapmayın lütfen. La si la sol sol derken yayı itmeyin arkadaşlar. Yani çekerek çalacaksınız bu dört notayı da. Çekerek. Bakın sadece yayımı çekiyorum. Çalıyorum dört notayı. La si la sol. Sadece yayımı çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi artık devamını yapalım. La si la sol fa mi fa. Çaldım arkadaşlar notumu. <clears throat> İki vuruşluk fa. Yarım yarım mi fa yaptım. Şimdi ise dördüncü ölçüye geldik arkadaşlar. Burada da sol la sol fa mi. Arkadaşlar re telinden bakın üstüne 4 yazıyor la'nın. A'nın üstüne 4 yazıyor. Burada dördüncü parmağımızı kullanmamız gerekiyor. Yani boş tel yapmayacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey şu. O yüzden şarkının başında dedim ya, bu şarkı sizi geliştirecek yani. Bunları yapmaya çalışın. Yani şöyle hani boş tel kullanarak da yaparsın ama yerimizde sayarız. Bir şey anlam ifade etmez bizim için. Evet, şimdi ne yapıyorum? Çekerek başlıyorum. Çekerek 4 nota çalacağım. Sol çalacağım. Bakın re teli 3. parmak. Sonra la çalacağım arkadaşlar. Re teli 4. parmak. Sonra tekrar sol. Bakın şu hareket şu. Sonra arkadaşlar fa çalıyorum. Bakın yayımı çekerek re telindeyim sürekli. 3 ve 4. parmağımı kullanıyorum. En son ikinci parmakla fa yapacağım. Sadece çekiyorum yayımı.
Sol, la, sol, fa. Sol, la, sol, fa. Evet. Bunu çalmak için arkadaşlar, bunu rahat çalabilmeniz için yapmanız gereken şey elinizi olabildiğince ne yapmak? Şöyle şöyle bileğinizi şöyle yukarıdan kavramanız ve kemanı ne kadar, yani ben öyle rahat ediyorum. Yani şöyle tutmayın arkadaşlar. Ne kadar böyle kola paralel tutarsınız o kadar daha rahat çalarsınız dördüncü parmakları. Evet, çalıyorum dördüncü ölçüyü. Şimdi sol, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Evet, ne yaptım? Sol, la, sol, fa dedim. 3 vuruş ise mi yaptım. Şimdi arkadaşlar 5. ölçüden devam ediyoruz. Şimdi 5. ölçüdeki bir vuruşluk bir esim var. Bekliyorum. Sonra arkadaşlar <clears throat> do, re, mi ama do diyez. Bakın sol teli dördüncü parmak burada. Do, re boş tel, mi birinci parmak. Do, do diyez, do, re. Hemen diğer portaya geçiyoruz arkadaşlar. 6. ölçüden devam ediyorum. Fa, sol, fa, mi, fa. Burada da yine ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi itme işareti var. İterek başla diyor. Yani iterek çal diyor bu 4 notayı. İterek nasıldı? Şöyle. İtiyoruz. Yayımızın ucundan başlıyoruz. Tuttuğumuz yere doğru. Evet. Şimdi fa, sol, fa, mi yapıyorum. Yine aynı taktik arkadaşlar. Re telindeyim. Bakın şu. Sonra 3 vuruşluk fa'yı çekiyorum. Fa, sol, fa, mi, fa. Bir es veriyorum. 7. ölçüdeyim. Şimdi artık arkadaşlar bakın bağ yok. Böyle tek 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 çalacağız şarkıları. Tamam mı? Ne çalıyorum? Mi, fa, la, sol, fa, mi, re. Re teli birinci parmak mi'den başlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar sol diyez unutmayalım. Sol diyez. Normalde sol deseydik ne yapacaktık? Re teli üçüncü parmak yapacaktık değil mi? Sol diyez olduğu için üçüncü parmağın tam dibine dördüncü parmağımı koyuyorum. Bakın üçüncü parmağımın tam dibinde dördüncü parmağım, solü inceltiyorum biraz. Sol diyez oluyor. Evet, çalıyorum tekrar 7. ölçüyü. Mi, fa, la, sol, fa, mi, re. Evet. Tekrar çalayım size. Birinci parmak mi, ikinci parmak fa, boş tel la yapıyorum. Sol diyez, dördüncü parmak re, fa ikinci parmak, mi bir, sonra re çaldım. 8. ölçüye geçiyorum arkadaşlar. 4 vuruşluk bir mi var uzunca. İçimizden 4'e kadar sayabiliriz. 9. ölçüye geçiyorum. Bir vuruşluk es arkadaşlar. Ondan sonra yine ne yapıyoruz? Sol teli dördüncü parmak. Hemen do'nun yanına yapıştırıyoruz. Do diyez yapıyoruz. Do. Sonra boş tel re. Birinci parmak mi. Evet, çalıyorum 9. ölçüyü. Do, re, mi, do, re, mi, Evet, 10. ölçüye geçiyoruz arkadaşlar. Yine bir bağlama var. Bakın yayımı çekerek 4 nota seslendireceğim. İlk notam boşta re. Sonra mi birinci parmak. Sonra re. Sonra arkadaşlar dördüncü parmak sol teli do diyez. Yani şunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın re telinden boş tel. Re, mi, re, do diyez. Evet. Tamam. Solfej yaparken do diyeceğim. Do diyezsi. Do diyez olduğunu anlayacaksınız. Orada yanında zaten bakın notanın diyez bemol olduğunu notanın hemen sol tarafına ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Notanın solunda oluyor arkadaşlar. Sağında olmuyor, unutmayın. Mesela buradaki do diyez 10. ölçüdeki do'ya ait, re'ye değil. Sol tarafında olacak. Yani hangi nota diyezse onun hemen sol tarafında işaret olacak. Evet, çalıyorum tekrar 10. ölçüyü arkadaşlar. Çekiyorum yayımı. Re, mi, re, do. Bakın ne yaptım? Re, mi, re, do diyez çaldım arkadaşlar. Sonra Si çalacağım arkadaşlar. Si çaldım arkadaşlar. <clears throat> 3 vuruşluk. Bir daha çalayım 10. ölçüyü. Re, mi, re, do, si. 3 vuruşluk si çaldık. 11. ölçüye geçiyorum. 11. ölçü yine do, re, mi, re, do, si. Yani do, en baştaki do. Aslında buradakiler do. Zaten videonun başında söylemiştim. Tüm do'lar diyez diye. Diyez olacak arkadaşlar. Peki hani şunu merak edebilirsiniz. Neden 11. ölçüde neden baştaki do'da diyez işareti var da diğer do'da diyez işareti yok diyorsunuz arkadaşlar. Bir ölçü içerisinde bir notada diyez varsa o ölçünün içerisindeki tüm aynı notaları etkiler. Mesela do'lar diyezse 11. ölçüde bir tane do'nun yanına diyez yazdıysak diğer do'lar da diyez olacak arkadaşlar. <clears throat> Tamam mı? Tabi sonrasındaki. Evet. Devam edelim. Öncesindekini bağlamayacak. 11. ölçü. Do, re, mi, re, do, si. Ne yaptım? Bakın yarım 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 çaldım. En son si'yi bir vuruş yaptım arkadaşlar. Sol teli dördüncü parmaktan do diyeze başlıyorum. Re, boş tel re, mi, re, do, si. Tekrar çalayım. Do, re, mi, re, do, si. Evet. Dördüncü parmakların bol kullanıldığı bir şarkı sizi geliştirecektir, emin olun. 12. ölçüden devam ediyorum diğer portreden. Bakın arkadaşlar burada ise ek çizgide bir la notam var. 4 vuruşluk. Sol teli birinci parmak. Evet. Şimdi artık sigaramın dumanını saracağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 13. ölçüden başlıyoruz. Bir vuruşluk Es, sonra çekerek başla diyor arkadaşlar. Bakın çekerek başla diyor. Çünkü biz 12. ölçüde la'yı da ne yapmıştık?
Çekiyor olacağız muhtemelen. O yüzden sıra itmeye gelecek ama ne yapacağız arkadaşlar? İtmeyeceğiz, kaldıracağız kolumuzu. Hemen şarkıyı yapacağız. Çekerek başlayacağız. 13. ölçüde. Hemen çalıyorum arkadaşlar. Bir vuruşluk Es, sol, la, la, la. Ne yaptım arkadaşlar? Sol, la, la, la. Bakın 3 tane la arka arkaya ama ikisi yarım vuruşluk. En sondaki 1,5 vuruşluk. Yani 3 yarıma eşdeğer. Yani şöyle çalıyorum. Sol, la, la, la. Biraz uzatıyorum. 1,5 vuruş. Yani 1, 2, 3 diyebilirsiniz içinizde. 1, 2, 3. Evet. 14. ölçü. Ne yapıyorum? Artık buraları kolay arkadaşlar şarkının. Baş kısmı, giriş kısmıydı bizi yoran. Buraları tıkır tıkır geçeceğiz. Tamam mı? 14. ölçü. Re teli 3. parmak sol ile başlıyorum. Sonra si bemol, la, sol, fa, mi, re. Sol, pardon. Sol, si, la, sol, fa, mi, re. En son re bir vuruş. Sol, si, la teli birinci parmak si. Boş tel la, sol, fa, mi, re. Evet. 15. ölçüye geçiyorum. Yine bir vuruşluk Es. Ne yapıyorum? Re telinden birinci parmak mi, fa, sol. Bir buçuk vuruşluk sol çaldım. Sonra yarım vuruşluk bir fa yapıp hemen 16. ölçüye geçeceğim. Tekrar çalayım. 15'i mi, fa, sol, fa, mi. Bakın 16'yı çaldım, fark ettiniz. 3 tane mi, 3 vuruşluk. Mi, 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 Es. Sonra arkadaşlar 17. ölçüye geçiyorum. Gitme gitme. <clears throat> 17. ölçüde arkadaşlar. Yine bir vuruşluk. Nefes alıyoruz. Mi, fa, sol, mi. Bakın 3 parmağımı kullanıyorum. Re telindeyim. Birinci parmak mi ile başlıyoruz. Mi, fa, sol, mi. Yarım yarım bir bir çalıyoruz arkadaşlar. Evet. 18. ölçüye diğer portreden devam ediyorum. 18. ölçüde ise arkadaşlar gittiğin yollardan orayı çalacağız. Şimdi bakın ne var burada? Re, fa, mi, re, do, si, la. Şimdi bakın önce ilk 4 notayı çalıyorum arkadaşlar. Re, fa, re, fa. Bakın. Bir buçuk vuruşluk bir, pardon bir buçuk değil. 0,75 vuruşluk. Yani 3 çeyreklik re, bir çeyreklik fa çalıyoruz. Nasıl ayarlayacağız? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Yanındaki iki notayı da koyayım daha anlam belirgin olsun. Yanındaki iki nota ise mi, re yarım yarım arkadaşlar. Şu. Şu yani arkadaşlar.
Evet. Boş tel re ile başlıyoruz. 18. ölçü. Re, fa, mi, re. Sadece iki parmağımı kullandım. En son boş tel re. Şimdi arkadaşlar burayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen devamında bakın do, si, la. Sol tel dördüncü parmak do diyez. İkinci parmak si. Hemen dibinde de la çalıyorum. Si bemol bu arada arkadaşlar. Unutmuyoruz. Unutmuyoruz. Sakın, çok önemli. Çok yapılan hata. Şarkının donanım kısmında yazan işte bu si'ler bemol olacak. Bir iki ölçü bemol yapıyoruz. Ondan sonra unutuyoruz. Normal si çalıyoruz diyoruz. Sonra şarkıyı ben çalamıyor muyum? Çalıyorsun aslında ama sadece yaptığın küçücük bir hata şarkının şeyini bozuyor. <clears throat> Evet, 18. ölçüye devam ediyoruz. Do'lar diyez, si'ler bemol arkadaşlar bu şarkıda. <clears throat> 18. ölçüyü tekrar çalayım. Re, fa, mi, re, do, si, la. 19. Ölçüde ise bir S yaptık, bir vuruşluk Es, sol, la, si, la. Burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Hangi sol bu? Bakın bayağı aşağıda gördüğünüz gibi bu boş tel sol. Tamam mı? En kalın telimiz yani. Şöyle yapıyorum. Boş tel sol ile başlıyorum. Hemen birinci parmak la ile sol la. Sonra arkadaşlar si la. 1 2 3 la. Tamam mı? Sol la sol la si la. 19. ölçümüz. Sol la si la. Yine iki parmak kullanıyorum. Sol la si la. Sonra arkadaşlar 20. ölçümüzde ne yapıyoruz? 3 vuruşluk re telinden bir mi çalıyoruz. Es yaptık. 21. ölçüye geldik. <clears throat> 21. ölçüde yine mi fa sol mi. Kolay arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yarım yarım mi fa. Pardon. 1 1 birer vuruşluk mi sol mi çaldım. Es mi fa sol. Evet. 22. ölçüde re fa mi re do si la. Ne yaptım arkadaşlar? Boşta re, ikinci parmak fa, re fa mi re kısmını re telindeyim. Kolaydır. Yorabilir belki do diyez. Şurada. Ne yapıyorum? Dördüncü parmak do. Bakın 4'ten 2'ye atlıyorum. Do, si. Hemen ikinci parmağın dibine de la'yı ne yapıyorum? Basıyorum. Si bemol la. Do, si, la. <clears throat> 13. ölçüde ise arkadaşlar ne yapıyorum?
Yine boş tel sol. Sol, la, si, sol. İkinci iki parmak kullanıyorum sadece. Sol, la, si, sol. En sonda ise arkadaşlar 24. ölçüde sol teli birinci parmak la yaptım. 3 vuruşluk şarkımın inceleme bölümünü bitirdim. Şimdi şarkıyı baştan sona çalıyorum. Pekiştiriyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, kanalıma abone olun. Devamı geliyor videoların. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.